Abi sözel zekanı ilaçlardan nasıl koruyorsun? Ben de çok pis amnezi yapıyorum. Daha demin Jön Türkiye dediğim lafı duymadın mı? Dün okuduğum makaleyi unutuyorum. Son 2-3 senedir özellikle lityumu aldığımdan beri hafıza diye bir şey yok bende. Doktora yeterliliğe mi Arkani? Ben 6-7 ay gece gündüz çalıştım. Ömrümde ilk defa dersi ben 31 yaşımda doktora yeterliliğe çalıştım. Bak şu burada mı? Yok, kameranın altında bir kütük kitap olduğu için kütük kitapları ben kamera altlığı yapıyorum. Ahmet Cevizci'nin belki burada da felsefe tarihini 4-5 kere okudum. Umberto Eco'yu okudum. Hatmettim. Hatmettim ya. Elifba ezberler gibi ezberledim amına koyayım. Parmenides'inden tut Noam Chomsky'ye kadar. Sınava bir girdim. Bana Platon'un idealarını falan sormuşlar. Hani böyle şey bulmacada çıkan soru hani resimdeki sanatçı Platon hani böyle şans. Ama neden o kadar ciddiye alıp çalışmıştım? Aynı sınıf arkadaşımın ağzına sıçarcasına sormuşlardı mesela. Şans. Hocaların iyi gününe denk geleceksin. Çok kolay da geçebilir yani. Ama sen her halükarda şey yapacaksın yani, çalışacaksın. Bölümünü bilmiyorum bu arada. Kamu hukuku doktora yeterlilik dediğim gibi. Ama her türlü çalışacağım moruk. Her boku çalışacağım. Doktora yeterlilik pis bir şey. Her şeyden sorumlusun. Mesela ben doktora yeterliliğe girdim ya. Neyden sorumluydum? Felsefeden. Ne demek felsefe? Bildiğin felsefeden sorumlusun amına koyayım. Sorabilir yani. Chomsky şurada ne demiş? Niye böyle hani? Yani Chomsky'nin innate language'ını niye bilmiyorsunuz? Sonra Chomsky'den 3000 yıl geriye gidip Anaximenes'i de sorabilir. Aşk bu sevebilir de, oyunlar, tuzaklar kurabilir de. Abi ben doktora versem doktor olur mu? Şuna bir şey diyeyim lan.